Sevdiğin insana sevdiğini söyle. Hazreti Ömer bunu fırsat biliyor. Hemen Resulullah'ın karşısına gidiyor. Ya Resulallah, ben seni çok seviyorum diyor. Öyle ya, o sevdiğe sevdiğini söylüyor. Hazreti Ömer onu söylerken işte Peygamber aleyhissalatu vesselam ise ona öyle bir cevap veriyor ki bir ümmetin, bir Müslümanın peygamberi ne kadar sevmesi gerektiğini öğretiyor. Ne diyor biliyor musun? Ya Ömer, beni ne kadar seviyorsun? Ya Resulallah, dünya ve içindekilerinden daha çok seviyorum. Olmadı ya Ömer diyor. Olmadı diyor. Diyor ki ya Resulallah, seni diyor malımdan, mülkümden, çoluk çocuğumdan çok seviyorum. Olmadı ya Ömer diyor. Ya Resulullah diyor, ben seni anamdan babamdan daha çok seviyorum. Olmadı ya Ömer diyor. Olmadı. Düşünüyor Ömer, Hazreti Ömer. Ve diyor ki neyim kaldı? Kendim kaldım diyor. Ya Resulullah, nefsim sana feda olsun. Ben sana feda olayım. Ben kendimden daha çok seni seviyorum diyor. Peygamber aleyhisselam şimdi oldu ya Ömer. Kamil imana şimdi ulaştın. Hakiki imana şimdi ulaştın ya Ömer dedi. Soruyorum. Sizlere sorarken kendi nefsime de soruyorum. Allah aşkına sizler de kendi nefsinize, kalbinize sorun. Biz peygamberi ne kadar seviyoruz? Dünya ve içindekilerinden fazla seviyor muyuz? Evlatlarımızdan, anamızdan, babamızdan, Hazreti Ömer gibi kendimizden daha çok seviyor muyuz? Enes bin Malik'in annesi diyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam Medine'ye gelmiş. Mekke'den hicret etmiş, Medine'ye gelmiş. Herkes Peygamber Efendimiz'i karşılıyor. Herkes hediyelerini eline almış. Teâlâ'l Bedru diye ilahilerini söylüyor. Peygamber Efendimiz'i karşılıyor. Hediye veriyor. Enes bin Malik'in annesinin hediye verecek hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Kendince peygamberine bir hediye etmek istiyor. Herkes bir şeyler hediye ediyor. Ben de edeyim diyor ama hediye bulamıyor. Ama biliyor musunuz? O Medine'de herkes hediye verdi ama hiç kimse Enes bin Malik'in annesi kadar değerli bir hediye veremedi. Ne verdi biliyor musunuz muhterem cemaat? Dedi ki benim verecek bir şeyim yok. on yaşındaki oğlu Enes bin Malik elinden tuttu. Ya Resulullah, verecek hiçbir hediyem yok. Bir hurmam bile yok. Ama ben evladımı sana hediye ediyorum. Sana hizmet etsin diyor.
Kendi canını peygambere hediye ediyor. İşte iman, işte sevgi. Hani Hazreti Ömer diyor ya, ya Resulullah ben seni dünyanın içindekilerinden, anamdan, babamdan, evlatlarımdan, hatta ve hatta kendi canımdan çok seviyorum diye dedi. Uhud Savaşı'nda peygambere gelen bir ok vardı. Sahabe o oku gördü. Kalkanını uzatmadı, elini uzatmadı. Vücudunu siper etmedi. Boynunu uzattı. O ok sahabenin gözüne girdi. Yine o, o savaşta bir kadın sahabe peygamberin etrafında peygamberi koruyor. İşte iman. Bir kılıç darbesi alıyor omuzundan, neredeyse kolu kopacak. İşte orada bir mucize var. Peygamber dua ediyor, kolu iyileşiyor. Erkeklerden daha çok savaştın. Erkeklerden daha çok beni korudun diyor. İşte iman. İman bir kadını işte böyle aslan yapar. Hani biz erkeklere aslan diyoruz ya. İşte aslanlık cinsiyet meselesi değil işte. Allah Teala bize sahabelerin imanından nasip eylesin. Muhterem cemaatim, Allah rızası için. Hazreti Ömer ile bizim aramızda ne fark var? O da Allah'ın kulu, o da Peygamber Efendimiz'in ümmeti değil mi? Ha? Bizler de aynı Allah'a, aynı peygambere, peygambere iman etmiyor muyuz? Peki bizler de Hazreti Ömer gibi diyebiliyor muyuz? Bütün malım, mülküm, evladım, anam, babam İslam'a feda olsun. Diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Sizlerden bir ricam var. Allah rızası için bugün kendimize şu sözü verelim. Hangi konumda olursak olalım, hangi makamda olursak olalım, en alttan en üst seviyede Allah'ım bundan sonra ben kendimi peygamberime adadım diye, diye söz verelim. Ya da Enes bin Malik'in annesi gibi Allah'ım ben evladımı peygamberin uğrunda peygambere hediye ediyorum. İslam'ı, Kur'an'ı, peygamberi iyi öğrensin ve bu uğurda kendini feda etsin. Onun bütün maddi masraflarını ben karşılıyorum diye evladımızı İslam'a adayabiliyor muyuz? Adayalım. Evladımız varsa adayalım. Torunlarımız varsa onları İslam'a adayalım. Vallahi sahabeler bunu yapmış. Enes bin Malik'in annesi evladını Peygamber Efendimiz'e hediye etmiş.
Allah Teala Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'la ilgili her gün, her cumada biz o ayeti okuyoruz. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Ayettir. Allah'tan gelen ayet. Kur'an'da geçiyor. Diyor ki Allah ve pe Allah ve melekleri peygamberi Muhammed'e salat ve selam getiriyor. Ey iman edenler, siz de peygambere salat ve selam getirin. Onun için muhterem cemaatim, bir insanın ömründe bir kere olsun salat ve selam getirmesi farz-ı ayındır. Bazıları geldi dedi ki ya Muhammed biz Allah'ı seviyoruz. Allah da dedi ki kul in kuntum tuhibbunallah, kim sana gelip ben Allah'ı seviyorum diyorsa ya Muhammed sen de onlara söyle ki fettebi'uni, bana uyun. Muhammed'e uymuyorsanız Allah'ı sevmiyorsunuz. Allah kendi isminin yanında her camide gördüğünüz gibi cennetin kapısında da kendi isminin yanında Peygamber Efendimiz'in Hazreti Muhammed'in ismini de koymuş. Rivayet edilir Hazreti Adem yüz elli yıl sonra cennetin kapısındaki ismi aklına geliyor, diyor ki ya Rab ben o yasak ağaçtan faydalandım. yüz elli yıldır yalvarıyorum. Ne olursun o cennetin kapısındaki bir isim gördüm senin ismin yanında. O ismin hürmetine beni affet dedi. Allah Teala Hazreti Adem'i rivayete göre öyle affetti. Hazreti Musa Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı muştularken kendisi ehline, kendi ashabına Peygamber Efendimiz'in ahlakını, kişiliğini öyle öğrendi ki Peygamber Efendimiz'in Allah katında değerini öyle gördü ki Hazreti Musa, Ya Rab keşke beni de onun ümmetinden yapsaydın dedi. Bakın bir peygamber günahtan münezzehtir. Günah işleyemez. Direkt cennetliktir. Ama o cennetlik olan Musa Aleyhisselam diyor ki keşke ben de Muhammed'in ümmetinden olsaydım. Kim bir salavat getirirse on günahı silinir. On günahı silinir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. On derecesi yükselir, on tane de sevap kazanır. Onun için yürüdüğümüz, gittiğimiz, boş durduğumuz her yerde salavatı eksik etmeyelim. Allah'ı bize tanıtan, Kur'an'ı bize ulaştıran Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a salat ve selam olsun. Allah hepinizden razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.